Vay.
İbo.
Ne haber?
İyiyim. Sen nasılsın?
İyi vallahi, ne var ne yok.
Yani e, tabii ki çok güzel değil, çok zor e, bir süreç. E, ama yine de pozitif kalmaya çok özen gösterdiğim bir süreçteyim aslında. İyi tarafları, kötü tarafları hepsi aslında karma karışık ama iyi taraflarını yakaladıkça kendimi daha motive hissediyorum. Çünkü birçok şey yapmaya, kendime vakit ayırmaya e, başladım. Bu da bana göre yani en büyük artısı bu durumun.
Süper.
Ama tez zamanda da bu sürecin geçip gitmesini istiyorum hepimiz adına.
İnşallah her şeyden önce e, sağlıkla tabii ki. E, herkese e, acil şifalar versin her şeyden önemlisi. E, sağlığımız yerine gelsin, e, dünya yerine gelsin.
Evet.
Tüm diziler, filmler, her şey e, çekilmeye başlar. Yaşam en güzel şekilde e, devam etmeye değer tabii ki.
Evet.
E, sorular geliyor.
Evet.
Bana da bayağı sorular geliyor.
Evet, ben şimdi bir açılış gibi bir şey yaptım ama yani kendi kendime nasıl becerebildim mi onu da bilmiyorum.
Diziniz ne oldu? Ne bitti? Öyle mi?
Şimdi bizim e, aslında yani bu süreç çok hızlı hayatımıza entegre olduğu için biz ne bir sezon finali verebildik ne bir açıklama yapabildik doğru düzgün.
Aha.
Herkes evlerinde kalmaya özen gösterdiği için biz de setlere çıkamadık doğal olarak. O yüzden bizim diziyi izleyen, takip eden, sevenler de e, bize e, sorular sormuşlar, yorumlar yapmışlar. Bu arada çok güzel yorumlar var.
Şöyle bir şey. Bizim dizimiz e, devam edecek. Biz de çok heyecanlıyız yani.
Evet, evet,
E, biz de çok bekliyoruz e, sete çıkacağımız günü. Dediğimiz gibi öncelikle herkes sağlığımıza kavuşmamız, e, güvende hissetmemiz, güvende olmamız gerekir.
evet,
E, ki biz de e, doğru bir şey yapalım. E, samimiyetimize devam edelim.
evet. Öncelikle örnek olalım. Evet.
Tabii ki, tabii ki. Ondan sonra dizimiz devam edecek zaten. Biz dizimizi çok seviyoruz. Ben Mehdi'yi çok, ben Zeynep, ben Zeynep'i çok seviyorum.
Evet, biraz zamansız. Ya ben de <laughs> Mehdi.
<laughs>
Gerçekten annem de sürekli arayıp söylüyor.
Ben Demet'i de çok seviyorum. Ben Demet'i de çok seviyorum.
Ben de seni bu.
Ee, seyircimizi de gerçekten çok seviyorum.
Evet, çok güzel sahiplendiler, çok sevdiler.
Çok güzel seyircimiz. Sahiplendiler bizi, çok sevdiler yani. Ee, onlara e, hani şey olmak gerekiyor. Ee, ne derler? İşte söyle.
<laughs> Ben de laf ver.
Evet, <laughs> söyle.
Ya öncelikle örnek olmamız gerekiyor ve biz aslında biraz da...
Heh, örnek olmamız gerekiyor.
Evet.
Örnek olmamız gerekiyor. Yine buldum.
<laughs> Yine buldum.
<laughs>
Ee, bu küçük bir moral e, aslında canlı yayınıydı.
Evet, evet, evet.
Yine yapmayı tabii ki çok isterim.
Aha.
Ee, sen de ister misin bilmiyorum, <laughs> bilmiyorum ama e, sadece bu biz çok güzel bir e, projeye aslında dahil olduk.
İsterim, isterim. Neden olmasın?
E, o yüzden bunun bir anda böyle kesilip gittiğini hem düşünmesinler hem de gerçekten çok sadık bir seyircimiz olduğu için onlara karşı bir sorumluluğumuz olduğunu hissettik.
Kesinlikle, kesinlikle.
E, o yüzden bu canlı yayını amacımız da aslında buydu. Biraz da belki moral verebildiysek ne mutlu bize.
Ee, yani iyi ki varsınız. Sizi seviyorum.
Evet, sizi seviyoruz. Ee, herkes evinde kalsın.
Evet, lütfen.
Yapmadığı işleri yapsın. Ee, seyretmediği filmleri seyretsin.
Evet.
Ee, sevdiklerine daha çok sarılsın.
Evet.
Ee, ve mutlu olalım yani hep beraber.
Evet.
Ülke olarak, dünya olarak mutlu olalım. Ee, dediğimiz gibi e, geri döneceğiz. Biz de bu süreci e, sizlerle bekliyor olacağız.
Evet.
Hepinizi çok seviyoruz. <laughs>
<laughs> Tamam. O zaman e, kapanışı yapalım.
Evet.
Mihre'ye çok selam söyle. Onu çok sevdiğimi söyle.
Aleykümselam, aleykümselam, aleykümselam.
Ali'yi benim için öp.
Tamam. Sen de anneye falan selam söyle.
Ee, tamam.
Herkese selam söyle.
Tamam. Tamam. Baş üstüne.
Ellerinden öperim ben de.
Tamam.
O zaman görüşmek üzere.
Ee, inan açmaya açtım. Kapatmaya nasıl kapatacağım bilmiyorum. <laughs> Dur şimdi deneyeceğim. Tamam.
Hadi birlikte kapatalım o zaman.
Tamam. Kendine çok iyi bak İbo.
Görüşürüz diyelim. Hadi. Hadi bye.
Görüşürüz. Bay bay.
Hoşça kal.
Bay. Evet, yüksek ihtimalle de kapatamayacağım <laughs> zaten.
Ben de kapatamıyorum galiba.
Gerçekten.
Heh, ayrıl var şurada. Tamam.